Merhaba arkadaşlar. Bir tane kral tacı, yanında da altın gol kazıyoruz. 600 lira. Bakalım ikramiye bulabilecek miyiz bu iki kartta? 2'ye 3. 5'e 3 bir golümüz var. 2'ye 6. 7'ye 5 bir gol daha var. 6'ya 8. 5'e 7. 4'e 6. 7'ye 3. Bir gol daha var. 3'e 5. 1, 2, 3. Kaç tane golümüz var? 4 tane mi? Kesin 100 liradır. <clears throat> 5, 3, 100 lira. 7'ye 5, 100 lira. <clears throat> 7'ye 3 var bir de. Evet, bu da 100 lira. 3 tane golümüz var. 5, 7, 5, 5, 3, 7, 5, 6, 8 gol değil. Evet, 3 tane golümüz var, 300 lira. 600 liralık kazıyorduk. Bundan ikramiye çıkmazsa artık 300 lira zararımız olur. 2 tane altın, hazine, elmas. Evet, burada da 3 tane para var. Bir tane elmas. 2 elmas, altın. Bir de altın para mı? Altın para var. Yukarıdan aşağıda kalmadı. Burada da 3 altın, yüzük. 4'ü de ayrı. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. <clears throat> Yukarıdan aşağı bir altınımız kaldı. Evet, hem yukarıdan aşağı tutmadı hem de sıralı tutmadı. 3 tane altın para, hazine.
Evet, bonus kısmı da boş. Bu boş. 600 liralık kart kazıdık. 300 lira buradan çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.